Ülkelerinin kalkınması ve büyümesi için tek yürek, tek yumruk olmaları gerekiyordu. Araştırdılar, inandılar, omuz omuza verdiler ve başardılar. 1975 yılında Mustafa Yağız ve arkadaşları tarafından Erzurum'da likit gaz nakliye, dolum ve tevzi tesisleri şirketi Ergaz kuruldu. Ana faaliyet alanı LPG dolum, dağıtım ve satışı olan Ergaz, ilk tüpünü 1978 yılında doldurarak kısa zamanda Türkiye'nin ilk 500 sanayi kuruluşu arasına girdi. Ergaz, 2014 yılı itibariyle 200 milyon lira cirosu, yaklaşık 50 bin ton LPG satışı, 270 çalışanı, 3000 kişilik dolaylı istihdamı ve 1000 civarındaki bayi ağıyla müşterilerine hizmet veriyor. Ergaz, LPG dolum tesisleri ve Erzurum'daki tüp imalat fabrikasıyla Türkiye'nin enerji ihtiyacına katkı sağlıyor. Tüp imalat fabrikasında baştan sona alanındaki uzman ekiplerce çeşitli aşamalardan ve testlerden geçirilerek yılda 335 bin tüp üretilmekte. Üretilen tüpler dayanıklılık testini geçtikten sonra doluma hazır hale getirilerek LPG dolum tesislerinde doldurulmak üzere Türkiye'nin dört bir yanına gönderilmekte. Erzurum'da, Kocaeli'de, Konya'da, Bursa'da, İzmir'de, İstanbul'da ve Osmaniye'de LPG dolum tesisleri bulunan Ergaz, Türkiye genelindeki 500'e yakın bayisiyle tüp gaz ve dökme LPG hizmeti vermekte. Kredi kullanmadan kendi öz kaynaklarıyla yatırımlarını sürdürerek büyümeye devam eden şirket, bugün Ergaz Akaryakıt, Anadolu LPG, Ermak Makine, Erçimsan ve Ana Akaryakıt iştirakleriyle Türkiye ekonomisinde güçlü bir yere sahip. Genel müdürlüğünü Türkiye ekonomisinin kalbi olan İstanbul'a taşıyarak dünya ve sektördeki gelişmeleri daha yakından takip edip yön vermeyi hedefleyen Ergaz, yaptığı stratejik hamleler ve yatırımlarıyla basında adından sıkça söz ettirerek yabancı yatırımcıların da ilgi odağı haline geldi.
Dürüstlükten taviz vermeden her alın terinin karşılığını ödemeyi ve iş ahlakını görev edinen Ergaz, ilkelerinden aldığı bu güçle Türkiye'de her zaman milli sermayenin gururu oldu. Kurucularından aldığı bu büyük sorumluluğun bilinciyle Ergaz Genel Müdürü Abubekir Yağız ve tecrübeli ekibi her zorluğa karşı Ergaz bayrağını göklerde gururla dalgalandırmaya devam ediyor.
Ergaz, Türkiye konjonktürüne göre bugün kendini yenilemiş, her sahada dinamik bir adım atarak yeni yatırımlarıyla dikkat çeken bir şirkettir. Kurulduğu günden bugüne kadar Ergaz ortaklarına kar dağıtmış ve hiç borçlanmadan öz kaynaklarıyla yatırım yapmış, büyümüş ender şirketlerden bir tanesidir. Ve çok ortaklı şirketlere de örnek gösterilen bir şirkettir. Ve bundan da biz yöneticiler olarak gurur duyuyoruz.
İlk kurulduğu günden bugüne ülkesine hizmeti bir borç bilen Ergaz, yarım asırlık LPG alanındaki deneyiminden ve altyapısından aldığı güçle 2013 yılında bluepet akaryakıt markasını kurdu. Akaryakıt sektöründe de Türkiye'nin güçlü markalarından biri olmayı hedefleyen Ergaz, bluepet markasıyla günden güne Türkiye genelindeki bayi ağını genişletiyor.
Biz bluepet markasıyla piyasaya giriyoruz ama 40 yıllık bir tecrübeyle bu süreci çok hızlı bir şekilde götüreceğimizi ve Türkiye'nin önemli ilk 10 şirketinden birisi belki de önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde olacağımızı göreceksiniz.
Ergaz, bluepet istasyonlarındaki çevreci, ekonomik ve yüksek performanslı Ergaz Otogaz'la 40 yıllık kalitesini müşterilerine sunuyor. Bluepet hem iştiraklerine sağladığı maddi manevi destekle istihdam alanı yaratmakta hem de milli marka olmanın heyecanını yaşatmaktadır. İş ortaklarına verdiği desteği satış öncesi ve sonrası her aşamada hissettirerek kaliteyi bir hedef olarak değil, bir başlangıç noktası olarak tüm müşterilerine sunmakta. Akaryakıt sektöründeki çalışmalarını devam ettiren Ergaz, İzmit'te 15.000 metreküp, Erzurum'da ise ilk etapta 26.000 metreküp ve nihai olarak ikinci etapta 55.000 metreküp olmak üzere yeni akaryakıt depolama ve kara dolum terminalleri açmayı planlıyor.
40 yıldır enerji alanında faaliyet gösteren Ergaz, 1999 yılında Ergaz İnşaat'ı kurarak Türkiye ekonomisinin öncü sektörlerinden biri olan inşaat sektörüne de adım attı. Altyapı hizmetlerinde de bulunan Ergaz, Aydın ve Malatya'da isale hattı nakil projeleri kapsamında çalışmalar yürütüyor. Milli sermayenin gururu olan Ergaz, sosyal sorumluluk projeleri kapsamında da birçok alanda çeşitli faaliyetlerde bulunuyor. Ergaz ve bluepet, Türkiye için tüm kaynaklarını harekete geçirerek 40 yıllık tecrübesiyle kalite ve güven ilkelerinden taviz vermeden aynı heyecanla yoluna devam ediyor. Ergaz olmak, milli sermayenin gururu, Türkiye'nin gücü olmak demektir. 40 yıldır milletimizden aldığımız enerjiyle zirveye yürüyoruz.